Merhaba, bu videomda sizlere Excel'de veri analizinden bahsedeceğim. Excel'de veri analizini nasıl yapabiliyoruz? Pivot tablolarla yapabiliyoruz. Ve bununla birlikte Power Query ile de biz veri analizi yapabiliyoruz. Biraz pivot tablolardan, biraz da Power Query'den bahsedeceğim. Bakın burada binlerce satırlık verilerimiz var. Bu verilerin hiçbirisi bir anlam ifade etmiyor burada olduğu yerde. Mutlaka bunları analiz ederek bir anlam kazandırmalıyız bu verilere. Örneğin hangi renkten ne kadar satış yapılmış ya da hangi üründen ne kadar satış yapılmış ya da kim ne kadar satış yapmış, bu detayları görmemiz gerekiyor. Şimdi bunlarla ilgili bu anlattıklarımı nasıl yapabileceğimizi pratikte sizlere göstereceğim. Benim Excel'de en sevdiğim konulardan bir tanesidir veri analizi. Bu videoyu dikkatle dinlemenizi tavsiye ediyorum. Videoyu geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum kısmına yorumlarınızı yazmayı lütfen unutmayın. Bu benim için kıymetli. Hadi gelin videoya başlayalım. Öncelikli olarak herhangi bir hücreyi seçtikten sonra C T R L A tuşuna basıyorum ve verilerimin tamamını seçiyorum. Neden verilerimin tamamını seçtim? Ben verilerimi tablo formatına çevireceğim. Tablo formatına çevirdikten sonra tablo formatından pivot tabloya çevirmek ve diğer işlemleri yapmak çok daha kolay olmakta arkadaşlar. Verilerimi seçtim. Ekle sekmesine geliyorum ve tabloya tıklıyorum ya da C T R L ile birlikte L tuşlarına basarak bakın tablo oluştur iletişim kutusunu bu şekilde de açabiliyorum. Tamam dedikten sonra verilerimi tablo tasarımına çevirdim. Şimdi ben bu renk hoşuma gitmedi. Şöyle evet açık renk yapıyorum ve gördüğünüz gibi verilerim tablo formatında. Peki ben verilerimin tablo formatında olduğunu nasıl anlarım? Verilerimin üzerine tıkladığımda eğer tablo tasarımı sekmesi açılıyorsa benim verilerim tablo tasarımındadır. Ya da bakın en alt sağ köşeye indiğimde eğer burada bir çentik varsa benim verilerim tablo formatındadır diyorum sevgili arkadaşlar. Yine C T R L Shift üst yönok tuşuyla en üst noktaya geliyorum. Bakın tekrar geliyorum ekle sekmesine ve pivot tabloyu seçiyorum ve tamam dedikten sonra bakın yeni bir sayfada bana pivot tablo düzenini oluşturdu. Buraya şimdi ben buradaki pivot tablo alanlarından filtreler, sütunlar, satırlar ve değerlere bu başlıklarımı, yani benim veri dizinimdeki şu başlıklarımı atarak ben veri analizi yapacağım ve pivot tablo oluşturacağım. Pivot tablo nedir? Pivot tablo özet tablodur arkadaşlar. Excel'de verilerimizi özetlediğimiz tablolardır. Mesela ben buradaki örneğin isim verisini filtrelere atarsam buradan gördüğünüz gibi isimlerimi filtreleyebileceğim bir alan oluşturmuş oluyorum. Buradan kaldırıyorum.
satış adedi verisini getirip filtrelere atarsam yine buradan da kaç satış adedi yaptıysam ona göre bir filtre gerçekleştirebiliyorum. Buradan tıklayarak da kaldırabiliyorum aynı zamanda. Bakın renk verilerimi sütunlara atarsam her bir rengimin sütunlarda olduğunu görebiliyorum. Ya da renk verilerimi satırlara atarsam bakın tüm renklerimi burada satırlarda görebiliyorum. Şu üst satırı silelim. Evet, tam ekrana sığacak şekilde olsun. Şimdi ben buradan genelde değerlere sayısal veri içeren verilerimi atıyorum. Yani mesela buradaki satış adedi gibi. Satış adedinin değerleri getirip bıraktığımda gördüğünüz gibi bakın toplam satış adedi değeri aldı. Buradan toplam satış adetlerimi görebiliyorum. Ben buradan toplam değil de ortalama satış adedimi görmek istersem ne yapacağım? Buradaki siyah üçgene tıklıyorum. Değer alanı ayarlarını açıyorum ve buradan bakın toplam, say, ortalama, mak, min, çarpım gibi değerlerim var. Ben buradan ortalamayı seçip tamam dersem verilerimin ortalamasını aldığını görebiliyorum. Bakın şöyle küçülterek de buradaki değişikliği gerçekleştirebiliyorum sevgili arkadaşlar. Bakın verilerimin hangi renkten ne kadar ortalama satış yapmışım bunu buradan analiz edebiliyorum. Veri tarafından da bunu yapabilirdim. Nasıl yapacaktım? Rengi gelip buradan tek tek filtreleyecektim ve sonrasında ortalama satış adedi ne olmuş ona bakacaktım. Bakın burada satış adedi ve satış fiyatını görmek istiyorum. Peki ne yapacağım? Hemen pivot tablo analizine geliyorum. Bakın burada alanlar, öğeler ve kümeler diye bir seçeneğim var. Buna tıklıyorum. Hesaplanmış alana tıklıyorum ve hesaplanmış alan ekle iletişim kutusunu açıyorum. Alan bir kısmına tutar yazıyorum. Bakın formül kısmına geliyorum. Buradan satış adedini seçiyorum ve alan ekle diyorum. Çarpı satış fiyatını seçiyorum ve yine alan ekle dedikten sonra bakın satış adediyle satış fiyatını çarpıp buraya otomatik olarak getireceğim. Tamam dediğimde bakın toplam tutar olacak şekilde buraya getirmiş oldum. Gördüğünüz gibi toplam tutarı buraya getirmiş oldum. Peki ben bunu başka türlü nasıl yapabilirdim? Bakın toplam tutarı kaldırıyorum. Geliyorum buraya veri kısmına. Şuraya tutar yazıyorum. Bakın Enter'a bastığımda burayı da benim tablo formatının içerisine aldı. Eşittir diyorum. Satış adedi çarpı satış fiyatı deyip Enter'a bastığımda ve alttaki kısımda bu formülü tüm hücrelere uygula dediğimde bakın tutarları buradan bulmuş oldum. Sayfa ikiye geliyorum. Pivot tablomun üzerine sağ tıklayıp yenile diyorum ve artık benim burada tutar iki diye bir seçeneğim var. Bakın bunu tutup aşağıya attığımda yine toplamlarını bulabiliyorum. Yine buradan ortalama tutarı görmek istersem değer alanı ayarlarından gelip ortalamayı seçip tamam dediğimde bakın hangi renkten ortalama ne kadar satış yapmışım bunu buradan görebiliyorum sevgili arkadaşlar. Geri çıkartıyorum. Bunu da değer alanı ayarlarından toplam yapıyorum ve tamam diyorum. Şimdi ben burada başka ne yapmak istiyorum? Bakın bir de buraya dilimleyici ekleyelim. Filtrelere de ekleyebiliriz ama ben filtrelerden olsun istemiyorum. Buradan örneğin İsimleri filtre olarak ekleyelim sevgili arkadaşlar ve tamam dediğimizde bakın buradaki satışçı arkadaşlarımızı C T R L ile birlikte filtrelediğimizde hangi renkten ne kadar satış yaptıklarını buradan ortalama satış adedini, pardon toplam satış adedini buradan görebiliyorum. Buradaki çarpıya tıklayarak tekrar başlangıç noktama dönebiliyorum ve buradan da e, yine bakın şu griyi seçelim, daha şık görünüyor. Ve aynı zamanda dilimleyici sekmesine gelip dilimleyicinin üzerine tıkladıktan sonra sütunları, sütun sayısını da arttırabiliyorum. Şöyle yana doğru çekip gördüğünüz gibi biraz daha yukarı doğru çekip bu arkadaşlarımı buraya ekleyebiliyorum. Bu arkadaki kılavuz çizgilerini de kaldıracağım. Görünüm sekmesine geliyorum. Kılavuz çizgilerini kaldırıyorum ve gördüğünüz gibi harika bir pivot tablo oluşturmuş oldum. Basit ama harika bir pivot tablo oluşturdum. Şimdi bu şekilde verilerinizi analiz edebilirsiniz. Bir de bakın Power Query'de nasıl yaparız biz bunu? Biraz da bundan bahsetmek istiyorum. Geliyorum, herhangi bir hücreyi seçiyorum. Veri sekmesine geliyorum. Veri al ve dönüştürün içerisinde tablodan aralıktan diye bir seçeneğim var. Buna tıklıyorum. Ve gördüğünüz gibi ilgili alanım açılıyor. Şu anda Power Query düzenleyicisi bana oluşturuluyor. Evet, verilerimi buraya aldı ve getirdi. Şimdi öncelikle şu tutar kısmını silelim, kaldır diyelim. Bunu çünkü burada nasıl hesaplayacağız onu göstereceğim size. Power Query'de bunu nasıl yapacağız onu göstereceğim. Bakın burada giriş, dönüştür, sütun ekle, görünüm gibi seçeneklerimiz var. Sütun ekleye geliyorum. Özel sütun diyorum ve bir sütun oluşturacağım. Az önce hesaplanmış alan ekleme ile aynı başlık aslında. Şuraya geliyorum. Özel değil, bunun ismini tutar yapıyorum. Formül kısmına geliyorum. Bakın özel sütun formülüne buradan satış adedini seçiyorum ve ekle diyorum. Sonrasında çarpı diyorum. Bakın otomatik olarak ekledi. Satış fiyatını seçiyorum ve yine ekle diyorum. Ve tamam dedikten sonra bakın benim buradaki tutarım buraya eklenmiş oldu. Peki ben bunu sonra Excel'e nasıl yükleyeceğim? Bakın kapat ve yükle dedikten sonra ben buradaki o tutar verilerimi Excel'e de kolayca ve hızlıca eklemiş oluyorum. Daha önceki tutar verimi kaldırdığım için orada yer almıyor. Bakın yeni bir veri olarak, veri birimi olarak buraya ekledi. Şimdi buradan gördüğünüz gibi sondaki tutar verilerimi buraya kendisi hesaplamış ve eklemiş oldu. Yine geliyorum buradaki veriye. Bakın seçtim. Veri sekmesine geldim ve buradan yine tablodan ve aralıktan seçeneğini seçiyorum ve verilerimi Power Query düzenleyicisine aktarıyorum. Ve buradan istersem sütunları bölebiliyorum. Bakın sınırlayıcıya göre, örneğin buradaki et karakterine göre sütunu bölelim. Geliyorum buraya. Sınırlayıcıya göre diyorum.
Ve ilgili sütunları bölme sınırlayıcısını açıyorum. Bakın özel et olacak şekilde kendisi otomatik olarak bana getirdi. Tamam dediğimde bakın benim verilerimi burada hızlıca ve kolayca ayırmış olacak. Gördüğünüz gibi ilgili et değerimi kaldırdı ve e-mailimin son kısmını ve baş kısmını bana burada ayırmış oldu. Verilerinizi Power Query ile de bu şekilde analiz edip Excel'e aktarıp Excel'den sonra da pivot tabloyla istediğiniz işlemleri kolayca ve hızlıca yapabilirsiniz sevgili arkadaşlar.